Çapulcu musun vay vay, vay. Eğlenci misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eğlenci misin vay. vay Çapulcu musun vay vay Eğlenci misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eğlenci misin vay Gaz maskesi Ala benziyor <laughs> Gaz maskesi Ala benziyor <laughs> Biber gazı Bala benziyor <laughs> Biber gazı Bala benziyor <laughs> Benim tomam bana sıkıyor benim toma Bana sıkıyor Olunur bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bay, bay. bay. Eylemci misin bay, bay bay Çapulcu musun bay bay Eylemci misin bay Çapulcu musun bay bay Eylemci misin bay bay Çapulcu musun bay. bay bay Cimrisim var. Var, var Gaz maskesi Biçim biçim Gaz maskesi Biçim biçim bi bi Yürüyorum vay, Taksim vay, için vay, Yürüyorum vay, Taksim vay, için, vay, üşenme gel, vay, vay, için. için Üşenme gel Hakkın için Üşenme gel Hakkın için Bulunur bir çare Halk ayakta dün Taksim yolunda kap tadı çapulcu musun bay bay eğlencim misin bay bay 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 Yaz maskesi çeşit çeşit. Yaz maskesi bay bay. çeşit çeşit. Bay bak, Gezi parkı bay bay. senle yaşın. Gezi parkı bay bay. senle yaşın. Vur tencere çatal kaşık. Vur tencere bay çatal kaşık. Bulunur bir çare halk ayaktadır.